Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Matlabun fîmâ yucibul gusle. Matlabun hâzâ faslun. Matlabun bölüm. Bu fasıl neyin beyanında? Fîmâ, fi beyani ma. O şeyleri beyan, açıklama hakkındaki yucibu vacip kılar, gerektirir. Neyi? El gusle. Guslü gerektirir. Yani bütün bedenin yıkanmasını hiç kuru yer kalmayacak şekilde ağza, burna su verip bütün bedeni pak etmeyi gerektiren şeyler. Yani neler var ki bunlardan dolayı ağzın yıkanması, burnun yıkanması ve bütün bedenin yıkanması farz oluyor. Guslü gerektiren şeyler. Peki. Vel maani manalar. Öyle manalar ki el mucibetü gerektiren neyi? Lil gusli. Guslü gerektiren manalar. Lafızlar guslü gerektirmiyor. O abdesti bozan şeylerde de anlatmıştık. Şimdi mesela guslü gerektiren şeyler diyeceğiz ki şehvetle ve fışkırmayla meninin çıkması. Şimdi bunu dediğimiz zaman zihnimizde bir suret hasıl oluyor. Bu lafzın delalet ettiği bir mana var. Meninin çıkması nedir? Şehvetle fışkırarak meninin çıkması nasıl oluyor? Biz bunu biliyoruz. Bu lafzın delalet etmiş olduğu o şey gerçekleşti mi? İşte ne oluyor? Gusül almak vacip oluyor. Vel maani manalar, el mucibetü gerektiren manalar. Neyi? Lil gusli, guslü gerektiren manalar. Nedir? İnzalu, inmesi. E yani inzal ne demek? İnfisalu. Bak, infisal, ayrılması. İnzalu ey infisalul meniyyi. Meninin ayrılması, inmesi. Ve huve o meni nedir? Ve huve o meni maun, o bir su. Öyle su ki ebyallu, beyaz. Yine öyle su ki hasirun, koyu, yoğunlaşmış. Tamam mı? Katılaşmış yani, yoğunlaşmış. Beyaz bir su.
Öyle bir su ki o yenkesiru minhu, yenkesiru kırılır, kaybolur. Minhu ondan kırılır. Ne? Ezzekeru erkeğin organı, kamışı ne yapar? Kırılır. Yani gücünü kaybeder. Tamam mı? O çıktığı zaman da artık erkeğin organı da dikili kalmaz. Münkesir olur, kırılır. Ne vakitte ondan dolayı zeker kırılır? İnde hurucihi, inde hurucil meniyyi. O meni çıktığında ondan erkeğin organı, kamışı ne yapar? Kırılır. Beyaz olan ve yoğun, yoğunlaşmış, böyle katılaşmış bir sudur. Tüşbihu benzer. Ne benzer? Raihatuhu. Onun kokusu benzer. Neye benzer? Raihate tal'i. Tal'in kokusuna benzer. Tal hurma tomurcuğu. Tamam, hurma tomurcuğu. Hurmanın yeni meyve verdiği zaman hurma çiçeği. Yani hurmanın tomurcuğu. Ondan sonra da işte hurma çıkmaya başlıyor. Tomurcuk veriyor. Onun kokusuna benzer. Ratben. Yaş olduğu zaman da o meni hurma tomurcuğunun kokusuna kokusu benzer. Daha neye benzer? Ve raihatel beydi, yumurtanın kokusuna benzer. Ne zaman? Yabisen, kuruduğu zaman. Kuru olduğu zaman yumurta kokusuna, yaş olduğu zaman da hurma tomurcuğunun kokusuna kokusu benzer. Bu meninin ayrılması, meninin çıkması, erkeklik organının çıktığında kırıldığı, beyaz, yoğun, katı, beyaz su. Bunun ayrılması. Ne üzere ayrılması? Ala vecihi defki. Defk yolu üzerine. Defk, difk. Tamam mı? Dıfk ile, defk ile, dıfk ile. Defakadan def, difk iki türlü. Tamam mı? Ala vecihi defki, defk yoluyla, fışkırma yoluyla. Atarak yani. Anlaşıldı? Dafik var ya, dafik. Evet. Dafik. Evet. Ey defk ne demek? Ey def'i. Def ile. Yani böyle tazikle efendim atarak. Fışkırarak. Ve şehveti ve şehvet ile.
Şehvet ve fışkırma yolu ile, şimdi fışkırmadan da çıkabilir yani meni. Adam beline vururlar, önden meni çıkar yani. Ondan dolayı Hanefi mezhebine göre gusül gerekmiyor. Tamam. Şehvet olacak ve bir de fışkırmayla efendim meninin ayrılması. Şehvet ne? Eyil lezzeti. Yani lezzet olacak. Lezzetle. Cinsel anlamda bir lezzet duyacak. Ne vakitte? İnden fisalihi, o meni ayrıldığında lezzetin bulunmasıyla, neyden ayrıldığında? An makarrihi, yerinden. Erkeğin belinden yani. O meninin mahalli olan, makarrı olan o belden ayrıldığında şehvet ve fışkırmanın def'in, böyle e, fışkırarak, e, atarak yani meninin ne yapması? Ayrılması. Ve inlem yahruc, çıkmasa da, minel ferci, organdan çıkmasa da kezalik böyle. Yani organdan defk ile şehvet ile çıkmasa da makarrından şehvet ve defk ile meninin ayrılması. Yani adamın belinden meni ayrılır. Ondan sonra tutar diyelim şeyini, zekerini tutar. Onu sıktığı zaman da şehveti kırılır, söner şeyi, erkeklik organı. Ondan sonra meni çıktı diyelim. Yine gusül gerekir. Çünkü niye? O makarrından şehvetle ayrılmış. Yani. Fercin, ferçten şehvetle çıkmasına bakılmıyor. Ebu Hanife ile İmam Muhammed ona bakmıyor. İmam Ebu Yusuf ona bakıyor. Yani şehvetle zekerden ayrılmasını dikkate alıyor Ebu Yusuf. İmam Ebu Hanife ile İmam Muhammed mahallinden, makarrından şehvetle ayrılmasını dikkate alıyor.
Zekir.
Ve şarata bak, işte söylüyor. Ve şarata şart koştu. Hü onu. Yani hurucel meniyyi, meninin çıkmasını minel ferci, ferçten ala veci defki ve şehveti. Şehvet ve fışkırma yoluyla ferçten çıkmasını şart koştu kim? Ebu Yusuf'e. Ebu Yusuf onu şart koştu. Ama İmam Ebu Hanife ile İmam Muhammed Tarafey bunlar şart koşmadı. Şimdi bak bu faile tefri mesele getiriyor. Ebu Yusuf ferçten şehvetle çıkmasını şart koştu. İmam Ebu Hanife, İmam Muhammed ise makarrından yani yerinden şehvetle ayrılması, ucundan, zekerin ucundan şehvetle çıkıp çıkmamasını dikkate almıyorlar.
Tamam mı? Beli kırıldı mı yani buradan mahalle anlıyor adam onu. Şehvetle ayrıldı yani geliyor. Tam çıkacak tutuyor. Şimdi buna tefri mesele getiriyor bak. Felevihteleme. İhteleme rüyalandı. İhtilam oldu yani. Felevihteleme. İhtilam olsa bir kişi ven fesale ve ayrılsa kişiden meni minhu ondan bir şehvetin şehvetle meni ayrılsa rüyalandı, şehvetin de belinden yerinden ayrıldığı anlaşıldı. Felemma qarabe vaktaki yaklaştı el zuhura zahir olması, o meninin dışarıya çıkması ki yaklaştı, şedde bağladı adam. Ala zekerihi o zekeri üzerine bağladı. Yani bir bez bağladı veya eliyle onu sıktı, tuttu. Hatten keserat ta ki kırıldı. Şehvetuhu şehveti kırıldı. Zekeri ne yaptı? İndi. Yani zekeri inse bile o meni mahallinden ayrıldı mı çıkacak artık. Onun daha şeyi yok, geri gidecek hali yok. Mahalline ayrıldı mı o çıkacak. Ama uyanıkken böyle şehvetle çıkması var. Bir de şehvetsiz pörsümüş olarak ondan meninin ayrılması var.
Şehvetsiz.
Sümme sonra terekehu onu bıraktı. Zekeri fesale aktı meni. Nesiz aktı? Bir gayri şehvetin şehvetsiz bir vaziyette meni aktı. Vecebe vaciptir. El guslü gusül vaciptir. İndehuma inde Ebi Hanifete ve Muhammedin. Ebu Hanife ve İmam Muhammed'e göre gusül bu kişiye vaciptir. Hilafen lehu. Evet. Halefe hâzel hukme Ebu Yusuf hilafen. Halefe muhalefet etti hâzel hukme. Bu hükme muhalefet etmiş Ebu Yusuf. Ebu Yusuf bu hükme muhalefet etmiş hilafen. Muhalefet lehu faili tebyin ediyor. Hilafen lehu. Li Ebi Yusuf. Ebu Yusuf için muhalefet var. Yani kâle Ebu Yusuf la yecibul guslu aleyhi. Tamam. La yecibu vacip olmaz. Aleyhi bu kişiye el guslü gusül vacip olmaz. Niye? Çünkü o neyi şart koştu?
Şehvetle çıkmaz. Zeker şehvet.
Zekerden, ferçten şehvetli meninin çıkmasını ne yaptı? Şart koştu. Ve keda aynı hilaf üzerinedir. Ve keda ve kezalikel hilaf yani beyne Ebi Hanifete ve Muhammedin ve beyne Ebi Yusuf. Ebu Yusuf ile İmam Ebu Hanife ve Muhammed arasındaki hilaf aynıdır. Tamam.
Ebu Hanife ile, şimdi okuyacağımız meselede Ebu Hanife ile İmam Muhammed diyecek ki vecebe aleyhil guslü, ama İmam Ebu Yusuf diyor ki la yecibu aleyhil guslü. Ve keza aynı şekilde ve kezalikel hilafu beynel eimme el Hanefi, Hanefi imamlar arasındaki ihtilaf aynıdır. Ne vakit? İzâ tesele, guslettiği zaman el mücami'u, cima yapan bir kişi, hanımıyla cin, cinsi münasebet kurmuş olan bir kişi guslettiği zaman neden önce gusletmiş? Kable en yebule, bevletmeden, ev yename, en yename, uyumadan. Bevletmedi, uyumadı, hanımıyla cima yaptığı gibi gitti, yıkandı. Thümme haraca, ondan sonra çıktı. Baki meniyyihi, menisinden geri kalan çıktı. Neden sonra çıktı? Ba'del gusli, yıkandıktan sonra geriye kalan meni çıktı. Vecebe, vaciptir aleyhi o kişiye ne vaciptir? İadetül gusli, gusli iade etmesi vaciptir. İndehuma, inde Ebi Hanifete ve Muhammed. İmam Ebu Hanife ile İmam Muhammed'e göre gusül tekrar etmesi vacip. Hilafen lehu. Hilafen li Ebi Yusuf'e, Ebu Yusuf için muhalefet var. Niye? Çünkü meni oradan şehvetle ne yapmadı? Zekerden çıkmadı. Ve in harace, ama çıkarsa meni ba'del bevli evin nevmi, bevletti adam veya uyudu. Vakit geçti, uyudu. Ondan sonra yıkandı. Ondan sonra bir baktı meni çıktı. La yu'idu, guslu iade etmez. İcma'an. İttifakan. Tamam mı? İttifakla. Tamam. İcma'an, icma ile. Yani Ebu Hanife, İmam Muhammed, İmam Ebu Yusuf hepsi diyorlar ki bevlettikten sonra, uyuduktan sonra yıkanır da ondan sonra meni gelir çıkarsa, şehvetsiz olarak yani o meni çıkarsa, kalan meni, içeride kalan meni çıkmışsa ona artık ne yapılmaz?
İade gerek.
Gusül iadesi gerekmez. Anlaşıldı? Evet. Fışkırma ve şehvet yoluyla meninin ayrılması guslü gerektirendir. Kimden olduğu halde? Kimden? Minar raculi vel mer'eti. Adamdan ve kadından. İster adam olsun, ister kadın olsun. Şehvetle menisi ayrıldı mı? Tamam mı?
Bu adam ve kadına gusül vacip. Haleten nevmi vel yakazati. İster uyku halinde ihtilam olmuş, tamam mı? Rüyasında cima ettiğini görmüş, menisi gelmiş. İsterse vel yakazati, uyanıklık halinde. Değil mi? İstimna biliyet yapmış. İşte nasıl olmuşsa uyanıklık halinde veya bakmış, hayal etmiş, şehvetlenmiş. Ondan sonra da ne yapmış? Hamamcı olmuş yani. Nasıl olursa olsun. Tamam. Bu bir. İki. İkinci guslü gerektiren şey nedir? Veltikaul hitaneyni, iki sünnet yerinin kavuşması. Min gayri inzalin. İnzal olmaksızın. İnzal olursa zaten inzal olsun olmasın yani. İnzal olsa da olmasın. Min gayri inzalin. İnzal olmadan iki sünnet yeri, erkeğin sünnet yeriyle kadının sünnet yeri birbirine kavuştu mu, yani cinsi münasebet yaptılar, erkeğin zekerinin kafası kadının fercinde kayboldu içeride. Artık ikisine de gusül vacip oldu. Bu hitaneyn nedir? Tesniyetu hitanin. Hitan kelimesinin tesnisidir. Ve o hitan nedir? Mevdi'ul kat'i, kesme yeridir. Mine zekeri vel ferci. Erkeğin ve kadının organından kesilen yer. Sünnet yeri. O kulfe var. O kulfeyi ne yapıyorlar? Kesiyorlar erkekte. Kadınlarda da işte bir et gibi uzuyormuş o. Bizim bu bölgelerde kadınlarda sünnet olan ben duymadım yani de. Bu Arabistan bölgelerinde sıcak o şey yapıyormuş, büyüyormuş. Cinsi münasebette de şey yapıyormuş yani e, lezzeti engelliyor. Onu kesiyorlarmış. Tamam mı? Kestiriyorlar. Sünnet yani. Ey yani ne demek? İltika burada ne manaya geliyor? Muhazatuhuma, ikisinin aynı hizada olmaları neyle? Bir birbirine hizalaması yani. Birbirine kavuşmaları neyle? Bi gaybubetil haşefeti, haşefenin kaybolmasıyla. Haşefe zekerin kafası. O sünnet olduktan sonra ortaya çıkan o zekerin kafası. Ona haşefe deniyor. Tamam. Haşefenin kaybolmasıyla iki sünnet yerinin, kadın ve erkeğin sünnet yerinin birbirini hizalaması, birbirine kavuşması.
Bu da guslü ne yapar? İcap eder. Anlaşıldı. Sünnetten sonra bak haşefe nedir? El kısmul mekşufu min ra'si zekeri ba'del hitani. Sünnetten sonra kamışın kafasından gözüken kısmı haşefe denir. Hepiniz biliyorsunuz, anlatmaya gerek yok onu. Öyle değil mi? Kâle dedi. Sahibul Cevhere Haddadi Hazretleri dedi. Fil cevhereti, cevherede, Cevheretün Neyyire'de dedi ki, bu ibaresini beğenmedi Ebu'l Hüseyin el-Kuduri veltikaul hitaneyni dedi. Bunu beğenmemiş. Şöyle dese diyor bak. Velev kâle. Şayet müellif deseydi. Şöyle deseydi. Bi gaybubetil haşefeti. Haşefenin kaybolmasıyla fi kubulin ev duburin. Önde veya arkada. Ön tarafta veya da Allah korusun arkada. Hanımıyla olursa haram. Ee, erkek erkek olursa bu livata zaten o zaman. Livata. Ne diyorlar? Homoseksüellik yani o. O daha beter. O da beter, o da beter yani. O da kötü, o da kötü. Ne olursun ama biz hükmü konuşuyoruz. Şimdi onun şeyini konuşmuyoruz. Guslü icap edip etmemesini ayrı bir hüküm söylüyoruz. Yani ön veya arkada haşefenin kaybolmasıyla dese daha güzel olurdu bak. Kema kâle dediği gibi fil kenzi. Kenzde Nesefi Hazretleri'nin dediği gibi kema kâle sahibul kenzi lekâne ehsene ve e'amme. Lekâne elbette olur ehsene. Daha güzel olurdu ve e'amme daha şumullü olurdu. Daha kapsayıcı olurdu. Şimdi sen dedin ki sünnet yerleri inzal olmadan kavuşursa gusül gelir. Arkada sünnet yeri yok. Peki bir adam haşefeyi çok affedersin kadının dübürüne sokarsa veya çok affedersin haşefeyi bir erkeğin dübürüne sokarsa gusül gerekmez mi? Hem faile hem mef'ulü bihe gusül gerekir. Orada sünnet yerinin kavuşması yok. İki tane sünnet yeri kavuşmuyor. Değil mi? İki tane sünnet yeri kavuşmuyor. Ama dese ki şöyle deseydi müellif gaybubetül haşefe, haşefenin kaybolması fi kubulin ev duburin, önde arkada haşefenin kaybolması dese. Yani erkeğin haşefesinin ön veya arkada, önde veya arkada, ön olursa zaten kadının organı, arka olursa kadının da olabilir, erkek de olabilir. Orada kayboldu mu gusül gerekir deseydi lekâne ehsene, daha güzel olurdu. İfade daha iyi olurdu, daha hoş ve amme daha şumullü olurdu. Niçin? Bak ta'lil ediyor onu. لِأَنَّ الْاِيلَاجَ, İlaç idhal manası. لِأَنَّ الْاِيلَاجَ, çünkü ilaç sokmak, idhal etmek, fi dübüri, dübüre de idhalde bulunmak, Allah muhafaza dübüre. Yani dübürde idhalde bulunan, dübürde cinsi münasebette bulunmak yucibu gerektirir. Neyi gerektirir? El husle. Huslü gerektirir. Dübüre de ilaç etmek, yani dübürde e, idhalde bulunmak, erkeğin haşefesini e, dübürde kaybetmesi de yucibu gerektirir. Neyi? El husle. Huslu gerektirir. Ve leyse halbuki olmadı. Hitanani yeltekiyani. Birbirine kavuşan, birbirine kavuşan iki tane sünnet yeri yok orada. Değil mi? Peki. Peki şimdi burada bir tefri mesele daha getiriyor. Peki adamın haşefesi yırtılmış, kesilmiş olsa, yok adamda sap kısmı var, zekerin sapı var ama haşefesi yok. Bu şimdi haşefeyi sokamıyor ki, haşefe yok. Bu ne kadar sokarsa gusül gerekir? Haşefe miktarını soktu mu? Değil mi? O zaman işte onu şimdi söylüyor bize. Velev kâne, şayet olsa kişi, erkek, maktu'al haşefeti, haşefesi maktu olsa, haşefesi kesilmiş, maktu'al haşefeti, haşefesi kesilmiş olsa. Bu kâneyi nakısı alırsan kâneyi huve'ye gönderiyorsun yani. Velev kâner huve er-racul yani. O kişi olsa, mücami olsa yani, maktu'al haşefeti, haşefesi kesilmiş. Ama kâneyi tamme alırsan, tam fiil alırsan o zaman sebete manası olur. Maktu'u okursun, merfu fail yaparsın. Velev kâne velev sebete, sabit olsa maktu'ul haşefet, haşefenin kesilmiş olması sabit olsa, o zaman öyle mana verirsin. Biz onu nakıs okuyoruz. Velev kâne şayet olsa mücami, yani cimada bulunan kimse maktu'al haşefeti, haşefesi kesilmiş olsa yecibu vacip olur. El guslü, gusül vacip olur. Neyle gusül vacip olur? Bi ilaci miktariha, miktarıl haşefeti. O hazemiri nereye raci oluyor? Haşefe. Ha, haşefe miktarının sokulmasıyla. Neyden? Mine zekeri. Zekerden haşefe miktarı, o haşefesi kesik olanın haşefe miktarı, yani haşefe olsaydı zekerin kafası olsaydı ne kadarsa artık, kaç santimse, bir santim, iki, üç, beş neyse o kadar kendisi biliyor. O kadarını sokmakla beraber ne olur? Gusül vacip olur. İntiha burada bitti. Velev min gayri inzalim. Bak bu Hitan, iki sünnet yerinin karşılaşması, iki sünnet yerinin yani erkeğin haşefesinin kadının e, fercinin içinde kaybolması, velev isterse olsun, velev kâne olsun isterse iltikaul hitaneyni, yani velev iltikaul hitaneyni, bu iki hitanın erkeğin haşefesinin kadının fercinde kaybolması ister olsun, min gayri inzalin, inzal olmaksın, yani min gayri inzalil meniyyi, meninin inmesi olmadan olsun. İster meni insin, ister meni inmesin, fark etmez. Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam ne buyurmuş? İzel tekal hitanani, iki sünnet yeri karşılaştığında, erkeğin organı ile kadın organı cima ettiğinde, ve gâbet el haşefetü, haşefe de kaybolduğu zaman kadının fercinde, vecebel guslü, gusül vaciptir. Enzele evlem yunzil. Enzele, ister meni insin, ister meni çıksın, evlem yunzil, isterse de meni çıkmasın, inmesin. Efendim meni gelmeden cima etsinler yani. İster meni gelerek olsun, ister meni gelmeden fark etmez. Gusül vacip olur. Ahracehu, bu hadisi tahric etmiş. Et-Tabarani. İmam Tabarani Hazretleri bunu tahric etmiş. Fil Evsatı, Evsat'ta bu hadisi efendim tahric etmiş. Anlaşıldı değil mi? Peki inzal olmadan, halbuki guslü gerektiren şey o inzal, meninin gelmesi. Meni gelsin gelmesin, o erkeğin fer, erkeğin zekerinin başı, haşefesi ferçte kayboldu mu gusül niye vacip oluyor? Sebebi ne? Liennehu, çünkü o, yani erkeğin haşefesinin e, ferçte kaybolması sebebün, sebeptir. Lil inzali. İnzalin sebebidir. Meninin gelmesinin sebebidir. Oraya girdi mi meni gelecek. Değil mi? E, ve huve o o evet inzal ise yani mütegayyebun, kaybolmuş, gayb olmuştur. Anil basari, gözden kaybolmuş. Şimdi e, inzalin sebebi nedir? İdhal. Tamam mı? Yani çünkü o yani erkeğin haşefesini e, erkeğin haşefesini idhal etmesi idhal etmesi nedir? İnzalin sebebidir. E, ve huve o yani meninin geldiği yerine zekerin başı. E başı girmiş içeri. İçeri girdiği zaman daha artık o baştan meninin çıkıp çıkmadığını görebiliyor mu? E göremiyor. Kaybolmuş.
E, meninin gelmenin sebebi olan idhal de var. O zaman tamam, artık meni gelsin gelmesin gusül ne yapar? Vacip. Liennehu, çünkü o yani iki sünnet yerinin kavuşması sebebün lil inzali, inzalin sebebidir. Ve o ise evet o da mütegayyebun, o inzal yani meninin gelip gelmediyse mütegayyebun anil basari, basardan gözden kaybolmuştur. Fakat yakfa aleyhi, ve o kişiye gizli kalır. Niye gizli kalır? Likilleti, az olduğunda, çok az meni gelmiş olabilir. Az olduğundan kişi onu fark edemeyebilir. Öyleyse feyukamu, ikame edilir. Nereye? Makamehu. Tamam mı? Feyukamu ikame ediliyor. Yani o haşefenin ferce girmesi ikame ediliyor makamehu. Makamel inzal yani. Meninin gelmesi makamına. Niye? Likemali es-sebebiyeti, sebep tam olduğu için. Sebebin kamilliğinden dolayı. Sebep ne? Sebep o e, meninin gelmesinin sebebi olan idhal. İdhal olmuş mu? Olmuş. Ha. Sebep ki meninin gelmesinin sebebi olan idhal ki bulunmuş, artık meninin gelip gelmediği ne yapmıyor? Dikkate. Çünkü gelmiştir. Çok az gelmiş. Adam onu fark edemeyebilir. Daha guslü gerektiren şey nedir? Vel haydu, hayız ve nifasu nifas. Hayız ve nifas guslü gerektirmiyor. Hayız ve nifasın kesilmesi. Kadından hayızın ve nifasın kesilmesi ne yapıyor? Guslü gerektiriyor. Vel haydu ve nifasu. Yani hayız ve nifas da guslü gerektiriyor. Bundan ne anlayacaksın? İntikaul, inti, e, kesilmesi, inkıta'ul haydi ve nifas. Hayız ve nifasın kesilmesi. Ey yani ne demek? Bak ne diyor şarih meydani? El hurucu, çıkması. Neyden? Minhuma minel haydi ve nifası. Hayız ve nifastan çıkması guslü icap eder. Guslü vacip. Yoksa hayız halindeyken kadın gusül alsa o gusül yerinde gelmez. Gusül olmaz o yani. Fema dama. O ikisi devam ettiği müddetçe, yani hayız ve nifas daim olduğu müddetçe, fema dama bakiyeyni, devam edici olmaya, devam edici oldukça kaldıkları müddetçe la yasihhu, sahih olmaz, geçerli olmaz. El guslü, gusül. O zaman hayız ve nifas guslü gerektirir derken kastettiği nedir? İnkıta'ul haydi ve nifası. Hayız ve nifasın kesilmesi de ne yapar? Guslü gerektirir. Peki orada kalalım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.